Trafiğe çıkmak için gerekli olan zorunlu trafik sigortasının Ağustos fiyatları belli oldu. Her ilin trafik riskine göre değişen prim tutarları yoğun trafiğiyle İstanbul'da en yüksek olurken trafik sigortası yaptırmamanın cezası da 169 lira oldu. Gelişmeleri değerlendireceğiz. Turusan Bağcı yayın konuğumuz efendim, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Haktan Bey, hoş geldik. Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Zorunlu trafik sigortası ile ilgili son bilgileri sizden alacağız. Sözü hemen size bırakayım.
Çok teşekkür ediyorum. Bildiğiniz üzere trafik sigortası tavan fiyatları ve primlerini ve artışlarını Sigorta Emeklilik Düzenleme Denetleme Kurumu, kısa da adıyla SEDDK kurumumuz belirliyor. Burada hani çok fazla zam olmasın nedeniyle vatandaşlar hani şirketlere bir tavan fiyatı belirliyor ve artışları da düzenli olarak yapılan hesaplamalarla bildiriliyor. Sizlerin ve izleyicilerin hatırlayacağı üzere daha önce 1 Ocak itibariyle 2022'de aylık %1,5 düzenli her ay bir artış olacak denmiş. Şubat ayında da bir kereye mahsus bu araç fiyatları, parça fiyatları artışı ile ilgili bir %20 zam yapılmıştı. Şimdi Ağustos ayı itibariyle Mayıs'tan başlayan aylık %2,25 oranında artışa yıl sonuna kadar devam edilecek, ekstra bir artış olmazsa. Yani şöyle bir özetle yapmam gerekirse aslında hiçbir bundan sonra bir artış olmazsa 2022'deki trafik sigortasındaki artış %45,5 civarında zaten gerçekleşmiş olacak. 1 Ağustos'tan itibaren de trafik sigortası tavan fiyatları dediğimiz ilk kez sigorta yaptıracakların fiyatıyla tavan fiyatı da ayrıca SEDDK belirlemiş de oldu. Bununla ilgili de kısa bir örnek vermek istiyorum. Örneğin İstanbul'da ilk kez bir araba alıyorsunuz. İlk kez de trafik sigortası yaptıracaksınız. Bizde buna dördüncü basamak deniyor sigortacılarda. Primi 3149 lira olarak açıklandı. Yukarı doğru hasar yaptıkça prim yukarı doğru 7. basamağa doğru, yani 4'ten bir kez hasar yaptınız, primleriniz %50 artıyor. İkinci yıl bir kere daha hasar yaptınız, bir sonraki yıl %100 artıyor. 3 yıl üst üste hasarlı arabayı kullanıyorsanız da %150 priminiz artabiliyor. Burada da tabii aynı şekilde de indirim de var. Hani ilk yıl %15, sonra %30, ondan sonra da %45 indirim var. Aslında Haktan Bey, iyi sürücü ile kötü sürücü arasındaki fiyat farkı ciddi anlamda açıldı. Buradan da izleyicilerimize söyleyelim, lütfen trafik kurallarına dikkat edin. Çünkü iyi sürücü, yani devamlı 3 yıldan fazla iyi kullanıyorsa 1732 lira olarak minimum İstanbul için açıklanan minimum prim var ve sigorta şirketleri de iyi sürücüyü kapmak istiyorlar. İyi sürücü içinde rekabet var. Hani bunlar 700 lira 800 lira kadar düşürüyor. Bakıyor çok uzun yıllardır indirim var.
Ama kötü bir sürücüyseniz %150, 2-3'den fazla hasar yaptıysanız artışla prim maalesef 7.872 liraya çıkıyor.
Peki.
Yani 3. 7. 1. basamak. Aradaki fark neredeyse 6-7 bin liralara yaklaşan bir fiyat farkı oldu. Bunu yaptırmak lazım.
Peki.
Tabii trafik sigortası fiyatları artınca maalesef trafik sigortası yaptırmama oranlarında da artış yaşıyoruz.
Son cümlenizi alayım, buyurun.
Bildiğiniz üzere trafiğe kayıtlı Türkiye'de araç sayısı 26 milyonlara yaklaştı. Burada baktığımızda 5-6 milyona yakın arabanın trafik sigortası, motorlar, işte römorklar dahil, hani trafiğe çıkan her türlü araç yaklaştığını da görüyoruz. Burada da sürücülerimizi uyaralım. Bu yıl sizin de söylediğiniz gibi cezalar var ama hani 169 lira gibi trafik poliçesi yaptırmamanın cezası var. Ancak trafik poliçesi yaptırmadığınızda artık elektronik denetleme sistemleri, polis arabalarında plaka okuyucu sistemler var. Arabanız gelirken trafik sigortası olmadığı uyarısını görüp arabanızı hızla çeviriyor. Cezayı kesiyor ve Haktan Bey arabanızı da trafikten men ediyor, garaja çekiyor.
Peki.
Ve garaj otopark parasını da ödüyorsunuz.
Teşekkür ederiz.
Gidip tekrar bu sefer 7. basamaktan 7000 küsürden cezalı yaptırmak zorundasınız.
O yüzden vaktinde ve zamanda yaptırmak en iyisi.
O yüzden de günü geldiğinde
Çok teşekkür ederiz Turusan Bağcı, yayınımıza katıldınız.
en önemli şey. Ben teşekkür ediyorum.
Değerli görüşlerinizi paylaştınız.
İyi yayınlar diliyorum. Kolay gelsin.
Sağ olun, sizi uğurlayalım. Gündemin diğer başlıklarıyla yayınımızı sürdürelim.